Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün admin olduğum Box PvP serverında server'ı tanıtacağım. Arkadaşlar hemen spawn'ın önünde marketimiz var. Çeşitli çeşitli item, PvP eşyaları gibi eşyalar var. Burada moderatörümüzün yaptığı event yeri var. Özel günlerde açılacak. Sizi de bekleriz. Burada ise AFK yeri var. Oyundan çıkmak istemeyenler için böyle AFK olabilirsiniz. Sonra aşağıda Pix 3'e kadar yaptığımız piksellerimiz var. Elmas madenlerimiz var ve aşağıdaki fenerde var. Arkadaşlar chat'e bakarsanız Mustafa 87 beni VS'ye çağırıyor. Ve ben oyunun en iyi setini giydim. Gidip keseyim ve kesince eşyalar düşebilecek yer olduğu için hangi kişi bu sunucuya gelirse ona o seti vereceğim. Hangi set olduğunu soralım. Biraz hızlı yazdım. Ejderha set özel satılıyor. Parayla satılıyor. Nereden aldığını soracağım. Arkadaşlar inşallah kaçak değildir. Kaçak arkadaşlar. Şimdi ben onun hesabını vereceğim. Piksel 3'te hemen savurucu otuyla kaçtı hemen. Arkadaşlar 1, 2, 3. Yemedi bir anda. Hayır. Tamamdır. Ha ha. Arkadaşlar A'dan çıkmasını bekleyeceğim. Çıktı. Çıktı. Herhalde savurucu otusu yok diyecektim de. Varmış. Arkadaşlar bir şey oldu. Bug'a girdik. Tam beni kesecek. F bug'u yapmaya çalıştım arkadaşlar. Adminle savaşmanın cezasını vereceğim. Herhalde bu arkadaş hile. Şimdi ona hilenin zararlı olduğunu bildireceğim ama arkadaş hile uçmuyor. Tamamdır, böyle kendimi güven altına aldım. Bir çıkabilsem.
Çok iyi PvP atıyor. Aşağı attım onu. Gelir gelmez A attım. O da beni aşağı attı. Arkadaşlar hile bu. Bunu kestikten sonra hileyi açtığı için bedrock yere kapatacağız. Aa, geldi. Gelir gelmez atacağım. Attım. Attım. Marketin içine girdi arkadaşlar. Arkadaşlar. F bugün işe yaradı. Hile ya. Dışarı attım, gelsin hemen. Elimde, şu anda elimde, vurması imkansız. Hile değilse vuramaz. Hile. Arkadaşlar bu hile olduğu çok belli. Hayır. Canım az kaldı. Facebook yapacak zamanım yok. Aa, öleceğim. Bastım aga. Ha gayret. Hayır gitme. Çıkma. Aa, ben girdim. Öleceğim öleceğim ya.
Arkadaşlar sıkıştırdım. Ben üste çıkacağım. Çünkü arkadaşımız ile onu %100 bir bedrock kutuya sıkıştıracağım. Ve spamda yazsa bile kurtulamayacak. Her like'ınız ona bir saat olacak. Arkadaşlar bence yeterli. Bu şey Game mode'a geçip ona haddini bildirmemiz lazım. İlk bir keselim, setini alalım. Her yeri kırdık ya. Bana vuramıyor. Kestik. Ve bütün setini aldık. Şuraları da kapatalım yanlışlıkla. Arkadaşlar bu seti takipçilerimden birine hediye edeceğim. Kim istiyorsa bu sürücüye gelsin. IP adresi yorumlarda. Şimdi buraya bir bedrock'tan yer inşa etmemiz lazım. Bir saniye.
Arkadaşlar o şu anda kıpırdayamaz. Sadece duruyor. Onu anladım. Tam ortada olacak bir şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Herkesin görmesi ve hile kullanınca ne olacağını bilmesi lazım çünkü. Burada herkes ona vurabilir ama öldüğünde yine buraya ışınlanacak. Herkes yani rahat olsun. Şimdi yanıma çağıracağım Mustafa 87'yi. Geldi, hemen kapattım. Kurtulmaya çalışıyor herhalde. Bir şey de yazamıyor arkadaşlar. Oyundan attım. Arkadaşlar her oyuna girebildiğinde siz onu öldürüp bir daha doğup bir daha öldürebilirsiniz. Her beğeni ve yorum attığınızda da bir saat gelecek. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.